En uzun rekor bu mu Emir? Yani en çok sayıda şu an gelen.
Galiba. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8.
Arabanın altında falan var mı? Bunlar tok galiba bir kısmı.
Aynen. Ha.
Bak kavga yapıyorlar ya kocaman yerde. Psst. Şu hamile galiba değil mi?
Hı?
Hamile olan yiyor şu an, sıkıntı yok.
Hayır.
Şu griyi mi diyordun güzel diye?
Hı hı.
Panter desenli. O daha tanıyamadı seni ya. İlk defa geliyor değil mi?
Hı hı. Şurada ilk defa, şurada ilk defa.
Şu masum yemiş gitmiş.
Sen beni ilk defa gördün.